Merhaba, iyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet, zamansız zamanına niyet ederek size güzel bir çay kolektifi arkadaşlar. Geceye güzel bir de kolektif olarak çay bırakalım dedim. Şöyle bir niyet alalım. Hı hı. Hemen aldım, kabul ettim, mühürledim diyen ve sirayet etmesini istediğim tüm arkadaşlarım için yoruma başladım. Bakın, beklenen bir bazı şeyler var. Peş peşe gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. Gözünüz aydın diyorum size. Çünkü olumlu yönde. Bakın, bakın. O kadar güzel bir çay, çay falı gibi. O kadar, bu kadar mı güzel olur? Hemen şunu kartlarımın üstüne dökmeden şuraya koyayım. Bak, burada nasibini alacaksın. Çok güzel, dolu dolu bir nasibin var. Etrafın o kadar dedikodularla dolu ki senin bu nasipli oluşunu, senin bu bereketini kıskanan ve bol bol dedikodunu yapan insanlar var. Bak, bir dönem çevrendeki büyük bir sıkıntı seni boğmuş, boğmuş, boğmuş ve en sonunda bu sıkıntıyı sırtından atma kararı vermişsin. Atma kararı verirken bak, ya sen hane ya bir ev değiştireceksin. Kaplumbağayı görüyor musun? Kaplumbağa evini sırtında taşıdığı için evdir, hanedir arkadaşlar. Kaplumbağa net olarak çıkmış. Bu evi, yeri, bulunduğunuz yeri de değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Hemen bunu size anlatacağım. Şimdi kalabalık bir yerdesin. Park olabilir, pastane olabilir, hastane olabilir. Böyle oturduğun bir bankta tek başına oturuyorsun. E, etrafın kalabalık, bak görüyor musun? Burada oturduğun yerde tek başına oturuyorsun, kendini dinliyorsun. Yani gelecekten, geçmişten, ileriye geriye kafanda düşüncelerini kurarken bu taraftaki üç kadın <clears throat> üç kadın e, seninle ilgili konuya konuşuyorlar ve senin dedikodunu yapıyorlar. E, ve sen bunu birebir dinliyorsun bak sevgili arkadaşım. Yani bu olayı kulaklarına duyacaksın yani. Böyle bir yaşamadınsa böyle bir olay yaşayacaksın. Kulaklarına da bunu duyacaksın sevgili arkadaşım. Bak, bu kadınlar ileri geri gıyabında konuşuyorlar. Ağzı olan konuşur zaten. Yoğurt torbası değil ki büzesin. Ama senin ne çektiğini, senin ne yaşadığını, nasıl bir e, girdaptan çıktığını bilmeden yani pırasa gibi yorumlar yapıyorlar. Ama bu üç kadın, bu üç kadın çok tehlikeli. Çünkü neden çok tehlikeli biliyor musun? Bu hayat, bu kadınlar Tuzları kuru. Hayatı bedava yaşamışlar. Ekmek elden su gölden. Sen emektar mücadeleciyken bu kadınlar da bedava hayat yaşamış. Çalışmanın zorluğunu, yaşamın zorluğunu hiç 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 denk gelmemiş. Ama sen bu dedikoduyu duyduğunda bir kelime yapmadan bunların yakın bir arkadaşıyla görüşeceksin ve o insana sen bir cümle kullanacaksın. Bak koşar adımlarla gidiyorsun. Bu cümlen de ne biliyor musun? Ah değil ama ağzından çıksın yakasına yapışsın söyledikleri çok iğrenç ve iftiracı bir olay. Yakıştıramadım ben bu insanlara. Hmm, tek başına hayatta kalmanın ne olduğunu yaşayarak öğrensinler diyorsun. Çünkü sen tek başına hayatı sırtlanmış, göğüslenmiş bir insansın. Hem maddi hem manevi sevgili arkadaşım. Tabii ki ister istemez sevilmek ister insan, evet ister. E, çünkü o senin bir boşluk anında da bu sıkıntıların içerisinde bir partner, yani bir ilişki söz konusu olmuş. Gayet doğaldır. Bunu kınaman, yargılaman arkadaşlar. Herkesin en doğal hakkıdır sevmek ve sevilmek. Ama senin sevmeye hakkın yok. Hani buradaki üç tane bankta oturan var ya, üç tane çeros, e, yılan dilliler. Onların hakkı canım. Onlar nasıl hakkı söyleyeyim size arkadaşım. Kocası vardır, ex partneri vardır. Ona normal. Senin ex partnerin yoktur. Boşanmışsındır, bekar hayatını yaşıyorsundur. Hayatına birini alacaksındır. Aa, sen dedikodu malzemesi olursun. Ne demek istediğimi anladın değil mi? Aynen buna benzer bir olay yaşıyorsun ama gereğini de yapıyorsun. Sen yani dediğim gibi bir partner olayın var. Ama bu insanın güven konusunda çok tereddüttesin. Ben güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim diye e, emin ol o kadar onurlu, şerefli, gururlu davranıyorsun ki o söylenen dedikodulara kulak asmadan yol al. Emin ol ki şunu da söylüyorum. Bakın burada gördüğümün üçünü söylüyorsam e, on tanesini söyleyemiyorum. Çünkü e, bu platformda banlanıyorum. E, sen çok gururlu bir kadın, alnı açık dik kadınsın veya erkeksin neyse arkadaşım, ama burada kadın olarak veriyor ağırlık. Bak burada kadın olarak veriyor çünkü başında ayağında etek var. O dedikoduyu yapan kadınlardan daha onurlusun. Neden biliyor musun? Eğer e, e, senin hakkın olan, en doğal hakkın olan e, sevmek, sevilmek, ama sen e, kendine saygından, yani ileriye giden bir birlikteliğin bilmem neyin yok. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum tereddütündeyken emin ol ki senin elindeki fırsat o insanların eline geçse dedikodunu yapan, yani eşini falan dinlemez. Ne demek istediğimi anladınız siz. Otomatikmen odaya. Anladınız. Yani bu kadar genişte insanlar var arkadaşım. Ha hakikaten mi var? Evet hakikaten var arkadaşlar. Yani milyonlarca insanlar karşı karşıya kalıyorum, muhatap oluyorum ve görüyorum arkadaşlar. Ağacın yeşermiş, sen bir iş beklentin var. Kısa sürede bu iş beklentin olacak. Bu doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum dediğin ilişkinde, ilişkinde tereddütte kalıyorsun. Bu insan sana kendi doğruluğunu ispatlayacak. Sen arkana dönüp bakmadan doğru yoluna devam et. Ona ispatlama fırsatı ver, şansı ver. Kendini sana kanıtlasın. Sen ondan sonra bu insanla yol al. Kanıtlayacak mı? Evet, sana kendini kanıtlayacak sevgili arkadaşım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ayrı ayrı nasibim var. Bak bu nasiplerin parça parça senin eline girecek. Bak ailen arkanda senin durmamış. Senin maddi manevi yük olarak görerek seni hmm, senin arkanda durmayarak e, hani destek oluyormuş gibi gözükmüşler ama asla destek olmamışlar. Çok gözyaşınla, çok gözyaşınla gözünün yaşını silip de bir lokma ekmek yutamadığın anlar olmuş. Bunları hatırladıkça ama şimdi öyle bir döngüye girmişsin ki Allah'ım sana yürü kulum diyor bak. Yedi tane parça parça paralar, para veya nasipler seni bulacak. Ee, nasıl diyeyim sana? Ee, iki bin yirmi beşin çok büyük denge değişiklikleri var evrende. Ondan dolayı kimi insanlar bol büyük nasip ve e, ilişkilerde başarı elde edecekler ya da barış yaşayacaklar, anladınız mı? Ama çok hayırlı. Bu arada bu arada kaynın olabilir. Evlenip boşandığın taraftan bir erkek diyor. Ee, veya birlikteliğinden taraftan bir erkek kardeş diyor. Yani eşin, kocanın kardeşi bir erkek bu. Dayısı, dayısı olabilir, teyzeoğlu olabilir, kan bağı olan bir erkek. Bu erkek ara ara gelip sana o kişiyi gambazlıyor ama lütfen sen ona inanma oldu mu? O kadar hayalperest bir insan ki, o kadar yalan konuşuyor ki senin kafanı kurcalamaya çalışıyor. Çok da güvenilir bir insan değil. Biraz sahtekarlık var bu insanda. O yüzden çok dikkate alma sevgili arkadaşım. Hı hı. Bu arada da bir hediye alacaksın. Bu hediye yüzük olabilir. Tek taş demiyorum bak. Ee, hani evlilik anlamında değil. Bir küçük yüzük, kolye gibi bir şeyler hediye gelecek sana arkadaşım. Bu düşündüğün insandan olabilir, beklediğin insandan olabilir. Ama çok güzel. Evet, isminde, adında, soyadında K, D, E, L, Y, Hmm, Ş, Şeyma gibi olabilir, Safiye gibi olabilir, e, Sefa olabilir, hmm, Seyfi olabilir. İsimler de böyle insan isimler çağrıştırıyor arkadaşlar. Bu isimli şahıslardan güzel haber alacaksın. O haberin arkasından da bak sımsıkı sarılıyorsunuz. Sarmaş dolaş mutluluk sergiliyorsunuz. Bak şu para parça parça nasiplerini nasıl alıyorsun, nasıl? Allah'ım gözün aydın. Çok güzel arkadaşım. Hemen şifa olsun. Hemen mühürle. Hemen kabul olsun. Tez vakitte, tez kısa zamanda mutlu etsin Rabbim sizi bu konuda. Evet, şifa olsun arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sevgiler, saygılar.